Pulu geldi, pulu geldi, pulu. Mek, çevlik oltacısı, somun ekmeği ve kargısı, hep gergindir o misinası, kıyıdan balık avının hastası. Mek, çevlik oltacısı, dört dörtlük ayarlı kalaması, dört mevsim suda o canlısı, canlının avcısının avcısı. Hava ki sert şarkı üflüyor bak, zor iş bu havada kefalleri bulmak. Bugün kofana girecek limana, birkaç canlı tutup atalım livara. İşi şansa bırakamam, çelik alaçar, İğneyi kuyruktan takarak, uzaklaşır şamandıramızlanarak. Bu canlımın yüzüşüne kesin vuracak. Doğdu içime, bunu hissettim evet.
Ha, A T V. Güzel baba.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Balık avına.
Ne avlayacaksın?
Allah neyi nasip ederse onu avlayacağım. Lakin istiyorum çok çırpan tutayım.
E haydi bakalım. <laughs> Seviyorsun çırpan tutmayı.
Evet, evet. Zevkli iş baba.
İğnesi de batıyor arada.
O keyif veriyor. O ayrı bir keyif veriyor.
<laughs>
Burada bekle.
Deniz bayağı coşmuş durumda. Denize girenler var. Bence bu havada pek denize girmeyi tercih etmemeleri gerekir. Dikkat edilmesi gerekir. Herkese rast gelsin. Şimdi iyicene ufaltıyoruz poşetin içindeki ekmekleri. Bir kısmı batıyor, bir kısmı aşağıya doğru, akıntıya doğru sürükleniyor. İşte bak izmarit, bak izmarit tutuyorlar işte, var. Tamam. Haydi çarpmaya ayarla. Evet, şu an yan tarafta izmarit tutanları gördüm. Kaya balığı için deneyeceğiz. Başka avcı balıklara da denk gelebiliriz bu vesileyle. Dönem dönem büyük sürüler halinde izmarit sürüsü geliyor. Limanın içinde sürekli avlanıyor. Biz de onlarla levrek, kaya balığı gibi balıkları tutuyoruz. Onları da tabii ki geri salıyoruz. Boyutları ufak olduğu için. Herkese rast gelsin. Sülo dayı.
Rast gelsin.
Sülo dayı dememizdeki sebep benim oğlumun dayısı tabii ki.
Kaynım, en büyük kaynım. Arkadaşlar şu an izmarit balığını gördüm. Yani denedim toplanması için, yan tarafta tuttular diye. Şu an Süleyman abi deniyor. Evet, yakaladı şu an. Aşağıya doğru kayaların arasına direkt kaçıyor. Evet, şu an güzel bir aksiyonla aşağıya indi. Hadi siftah senden Süleyman abi.
Gezdiriyor.
Sazı görüyorsunuz. Sürekli aksiyon halinde. İlk canı çok önemli. Evet, şu an hareketli. Evet, Süleyman abi ben takım bağlarken avını yaptı. Bir kaya balığı yakaladı. Züber izbir dediğimiz balık. Artık onun kısmeti onun vicdanında. Sendeyiz. Şu an balık kasıldı yine biraz.
Bırakacağız.
Evet, Süleyman abi vicdanıyla hareket ederek bu balığı geri iade edecek. Evet. Eline sağlık Süleyman abi.
Yaşasın garibim, daha büyüsün.
Evet, boyumuz kadar oluyor bu balıklar çünkü. Tebrikler Süleyman abi. Açılışımız güzel oldu. Devamı da güzel olacaktır. Çünkü doğasına iade ettik. Sürünün hemen bir daha toplanması için çarptım.
Çatal kuyruk zamanı beyler.
Evet, şu an yakaladım bir tane. Olduğu gibi hemen sudan çıkartmadan gidiyor. Sudan çıkarttığın an zaten canı gidiyor. Evet, gördüğümüz gibi patlak göz, izmarit, kupes diye adlandırıyoruz bu balığı. Hemen canı birazcık sersemleyince geri atıyorum. Şu an bir tane daha yakaladım. Hemen yakına bıraktım, zaten hızlı bir şekilde ileriye gidiyor.
At gene, at gene, at gene.
Yandan gör.
Bir saniye Süleyman abi. Hemen çekeceğim. Güzel bir aksiyon yaptı bu. Aldı çünkü. Evet, güzel bir kaya aldık.
Aha geldi. Aha geldi bak. Of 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 of.
Güzel bir kaya.
Vicdanına kalmış.
Vicdanım her zaman gerekeni yapar.
Benim bu yine.
Evet.
Kameraya çıkalım vicdanına kal.
Şu an güzel bir züber yakaladım. Her ne kadar balık kurutma işinden uğraşsam da bunları alıp götürmek vicdanım el vermiyor. Sadece ölü vaziyette bulduğum zaman, yani şoklandığı zaman, vurgun yediği zaman o durumlarda bunu suya iade edemiyorum. Kurutarak kalıcı bir eser haline getirmeye çalışıyorum. Şu güzelliğe bakın.
Baba aşk yaşıyor resmen ya.
Bunu,
Kaya balığıyla aşk yaşıyor.
bunu geri suya iade ediyoruz.
Vallahi bu ne biçim aşktır arkadaş.
Bu kadar abi.
Bakınız geliyor şu an.
Anne hemen kapağı açtım hemen. Açtım.
Gördüğünüz gibi çırpan bugünkü kısmetimiz.
Baba çırpıyor.
Teselli.
Senin için. Ne balığıydı bu?
Hmm. Çırpan aşkaya var.
Çırpan için önemli olan hamurunuzun güzel olması. Bizim fırıncı Mithat Usta yapamaz ha böyle hamur. Bak şuna. Yoğurdur bunu. Şu an çırpana geçtik. İzmaritler çok yoğun vurmuyor. Birkaç tane yakaladık çırpan. Şu an çırpanda ekmek takma olayı, yine hamur yapmıştım. Şöyle güzelce iğneyi kapatıyoruz. Şu. Aşağıda tabi izmaritler de var ama çırpan sürüsünü oturtturursak buraya. Evet, çok güzel bir çırpan geliyor sanırım. Veya karnından. Evet, karnından olduğu için biraz zorladı. Riske atmayıp bezle çıkartalım. Aynen abi. Evet, şu an güzel vuruyor. Hızlandılar. Sen tuttun. Cinsi ince uzun. Arada küçükler çıkıyor.
Ah! Güzel vurdu. Bu bana vuran izmarit değil ki. Şu an Süleyman abi yemleme yapıyor ama ben de çırpana oturttum. Yuhuu, geldi. Çırpan, sokar avı. Çok güzel bir çırpan geldi. Abi.
Çırpan mı?
Hmm. Taktı ama.
Taşın arasına girdi.
Hmm. Poşetin yüzünden ya. Aa, çıktı mı? Çıktı. Şimdi de başka yere takıldı ya.
Bekle kendi kendine gelir.
Pisliğe takıldı ya. Güzel bir çırpan daha. Evet. Kıskandı sanırım. Bundan iki tane daha olsun. Balık ekmekle doyururuz. Boş. Evet, yeni bir hamur yaptık. Taze taze. Haydi bakalım. Derinliğimi arttırmam gerek ama. Of. Of dedim ya bak. Taze taze. Hamurun taze olacak. Tekliğe takılmışım. Geliyor, geliyor. İşte çok güzel bir çırpan. Müthiş bir çırpan. Tam vuruş anlarında kamerayı açıyorum. Çünkü şarj yetiştiremiyorum. Bazen o anı alamıyorum. Bravo. Sülo dayı. Göster bakalım.
Latif.
Maşallah.
İsmail, İsmail eline sağlık.
Bize de öğret, nasıl tutuyorsun, nasıl atıyorsun? Bekir abi yan tarafta güzel bir çırpan aldı. Sıra bizde. Şu an seninle ilgileneceğim Bekir abi. Ya bir an geliyor abi, lıngır lıngır vuruyor ya. Bak şu anki gibi yani. Görüyor musun? Hadi bir daha. İşte böyle diyoruz. İşte böyle.
Bakalım.
Yemleme işimizi yapıyoruz.
Somun ekmeği bak yemleme yapacak şimdi onu. Islatıyor iyice. Oraya atıyor, balık buraya toplansın diye. Somun ekmeğini de ikisi kullanıyor. Bir tane iğne var, ona takıyor, alttan balıklar vururken çarptırıyor.
Bayat ekmekleri değerlendiriyoruz.
Kaptan oynamaya başladı. Yemliyor şimdi.
Çok abartma.
Islatma sebebi de direkt yere batsın diye. Şimdi yengenin önünü yemliyor.
Taklacı seni.
Torpil yapıyor.
Taklacı seni.
Bak bütün yemi oraya attı, gördün değil mi? Eline dikkat et ha. Ha burası da aldı, bak burası da aldı.
Tamam. Tamam.
Metin, bak Metin.
Allah
Tamam tamam oldu.
Baba bitmiş.
eline sağlık.
Tamam. Haydi. Bekir abi vay, Tuğba da yakaladı.
Nasıldır Tuba?
Rahat olun.
Güzel.
Tuğba geri döndü.
Güzeldi baba.
Hemen şöyle göstereyim. Bebeğim.
Ben küçüğü oynamıyorum.
Çırpan. Gerçekten tutması çok keyifli. Çok güzel bir balık. Sokar. Evet, Tuğba müthiş bir kaya balığı yakaladı. Maşallah maşallah.
Kaya mı kaya balığı mı?
Bu arkadaş ne yapıyor?
Deli mi bu?
Bekir abinin yanında.
<laughs> Bu adam ne yapıyor?
Zaten al buyur. O kadar laf söylersen böyle yapar işte.
Allah'ım sen sen. Allah'ım sen sen.
Tek parça. Bekir abi şovuna devam ediyor.
Evet.
Çözdün sen bu işi ha.
İnşallah. Abi direktifleri dinleye dinleye oluyor bu iş.
Eline sağlık.
Bravo Bekir abi.
Enes.
Çıkart bakalım.
Bak altına takılmış, gördün mü?
Bekir abiye bu işi öğrettik.
Evet.
Temeli de vardı.
Ben teşekkür ediyorum Metin. Tüm kalp, tüm kalbimle sana. Balık işinden zevk aldırıyorsun bize.
Sen biliyorsun abi.
Evet. Ekmek işe yarıyor Metin'cim.
Hamur.
Hamur pardon. Ama inan bana keyif alıyoruz. Güzel iş.
Adam çırpan tutmaya geldi resmen. Ben çırpan tutacağım dedi.
Son çırpan bükücü. Ama çırpan iyi çırpıyor ha.
Ne yapıyorsun Süleyman abi? Hamuru yaptıktan sonra sürekli şöyle yoğuracaksınız.
Evet. Teknik. Hem kas keyif.
Evet, şu an dördüncü çırpanı tuttu.
Acemi şansı Metin'cim. Çevlik oltacısı. Acemi şansı ama senin direktiflerin doğrultusunda iyi sonuç alıyoruz.
İsmail abi de yakaladı. Çırpanlar hızlandı. Evet, çırpanı şöyle elden alacağız. Doğru bir şekilde tutarsak hiçbir şekilde dikeni batmaz. Dikkat edeceğiz.
Mek, çevlik oltacısı, somun ekmeği ve kargısı, hep gergindir o misinası, kıyıdan balık avının hastası. Mek, çevlik oltacısı, dört dörtlük ayarlı kalaması, dört mevsim suda o canlısı, canlının avcısının avcısı. Hava ki sert şarkı üflüyor bak, zor iş bu havada kefalleri bulmak. Bugün kofana girecek limana, birkaç canlı tutup atalım livara. İşi şansa bırakamam seni çavaşa, İğneyi kuyruktan takarak.